At ölür meydan kalır vay, yiğit ölür şan kalır. Kör olası dünyada vay, can gider.
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin için.
Elma attım aradan, söyle gelsin buradan. İkimizi kavuştur, yeri göğü yarat.
Bir aslan kükrediği zaman kaplan bile susar.
Dirilir, dirilir, dirilir gelirler. Huzurum mahşerde.
Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim, yol yol yüreğim.
İnsanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuş. Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Birisi de özelden yazmış. Devamlı traktörle video çekiyor. Traktöründe de tip olsa bari. Ulan ben senin
Burnumuz boktan çıkmıyor. Asgari ücret gibiyiz. Kimse bizimle geçinemiyor.
Bir aslan kükrediği zaman kaplan bile susar.
Dirilir, dirilir, dirilir gelirler.
Bastın gittin yaygarayı, kopardın bir fırtınayı, zindan ettin Ankara'yı, sensiz yaşıyor. Gel de gör bir.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?